Boeing, gelecek on ve yirmi yıllık pazar tahminlerini açıkladı. Buna göre iki bin kırk yılına kadar yedi virgül iki trilyon dolarlık kırk üç bin altı yüz on uçak talebi olacak. Bunun büyük bir çoğunluğu dar gövdeli uçaklardan oluşacak. Önümüzdeki yirmi yılda altı yüz on iki bin pilot, altı yüz yirmi altı bin bakım teknisyeni ve sekiz yüz seksen altı bin kabin ekibi üyesinin bulunduğu iki virgül bir milyondan fazla personele talep olacak. Peki raporun ayrıntılarında hangi konular öne çıkıyor? Boeing, Covid on dokuz etkilerinin sonrasında sektörün toparlanma işaretleri gösterdiği ticari uçaklar ile savunma ve uzay pazarına yönelik yeni tahminlerini yayınladı. Boeing Türkiye Genel Müdürü Ayşem Sargın ve Boeing Ticari Uçaklar Türkiye Direktörü Keith Nida, mevcut piyasa görünümüyle Türk havacılık pazarına yönelik gelişmeleri düzenledikleri basın toplantısında açıkladı. Boeing Türkiye Genel Müdürü Ayşem Sargın, Türk havacılık şirketlerinin Boeing tedarikçileri arasındaki önemine dikkat çekti.
Bugün Boeing'in uçaklarının toplam maliyetinin yüzde altmış beşi tedarikçilerinden geliyor. Küresel tedarikçilerinden. Bunun içinde Amerikalı şirketler de var, diğer dünya şirketleri de var. Baktığınızda milyarlarca parça alınıyor. kırk üç milyar dolarlık da yıllık tedarik zinciri harcaması var Boeing'in. Şimdi bunun içinde Türkiye'ye bakıyoruz. Türkiye'de on yıllık bizim e, iş hacmimiz, bu tedarik stoğumuz diyelim artık, e, iki milyar dolar kadar. Ve yıllık iki yüz milyon dolarlık alımımız var bugün itibariyle Türkiye'den.
Boeing Ticari Uçaklar Türkiye Direktörü Keith Nida ise havacılık pazarına yönelik gelecek tahminlerini paylaştı. Havacılık sektörünün iki bin bir ve iki bin sekizdeki krizlerden iki üç yılda çıktığını hatırlatan Nida, Covid on dokuz kısıtlamalarının hava trafiğinin büyümesinde kritik rol oynadığını belirtti. Peki Boeing'in on yıllık ve yirmi yıllık öngörülerinde neler var? A B D'li havacılık şirketi, havacılık ve uzay ürünleriyle satış sonrası hizmetlere yönelik gelecek on yılda dokuz trilyon dolar değerinde bir pazar öngörüyor. Buna göre önümüzdeki on yılda küresel düzeyde üç virgül iki trilyon dolar değerinde on dokuz bin üç yüz otuz ticari uçağa ihtiyaç duyulacak. iki bin kırk yılına kadar ise yedi virgül iki trilyon değerinde kırk üç bin altı yüz on uçak talebi olacak.
Rapora göre iki bin on dokuz yılında yirmi beş bin dokuz yüz olan küresel ticari uçak filosu, iki bin otuz yılında otuz beş bin dört yüz yirmi, iki bin kırk yılında ise kırk dokuz bin dört yüz beşe ulaşacak. yirmi yıl sonra filonun yüzde yetmişi dar gövdeli uçaklardan oluşacak. Ticari havacılık endüstrisi pandemi sonrası toparlanma sürecine devam ederken, düzenli personel temini ve etkili eğitim, havacılık ekosisteminin sağlık, güvenlik ve refahını sürdürmede büyük önem taşımaya devam ediyor. Önümüzdeki yirmi yılda küresel ticari filoyu uçurmak ve bu filonun bakımını sağlamak için aralarında altı yüz on iki bin pilot, altı yüz yirmi altı bin bakım teknisyeni ve sekiz yüz seksen altı bin kabin ekibi üyesinin bulunduğu iki virgül bir milyondan fazla personele talep olacağı öngörülüyor. iki bin on dokuzda dört buçuk milyara ulaşan havayolu yolcu sayısı salgının etkisiyle iki bin yirmide iki virgül dokuz milyara geriledi. Boeing tahminine göre yolcu sayısı iki bin otuzda on iki virgül dokuz milyarı, iki bin kırkta ise on dokuz virgül iki milyarı aşacak.